Çeker misin? Yaklaştır.
Hakide kıyı. Hakide kide.
Faysal. Trabzon Suriyeliler. Tek tek. Hadi cidden göreceğim. Jika medarım gar Trabzon'da gar Suriyeliler. Bakın
Yazmadın mı sen? Faysal yazdı oğlum.
Kal burada abla, ben göstereyim onları, ben göstereyim onları.
Fotoğrafla uğraşıyorum dört beş yıldır. Ha, çok güzel. Üyesi olduğum Doğa Tarih Değerleri Koruma Derneği ile beraber bir kültür gezisiyle buraya gelmiştik. Ee, ilk olarak bir Fatma Fatma ile tanıştık. on dört yaşlarında şu anda. O zamanlar on iki yaşlarındaydı. Problemlerinden bana anlatmıştı. Problemleri olduğunu anlatmıştı. Ee, kıyafeti olmadığını, dil problemi olduğunu, işte sınıfındaki çocuklardan daha büyük olduğunu, okula gitmek istemediğini. Onu merak edip geri geldim. Acaba ne yaptı, çözdü mü sorunlarını diye. Sonrası zaten kendimi sorunların içerisinde buldum. Bayağı bir dostluklarımız oldu, karşılıklı güven oluştu aramızda. Birbirimizle dertleştik ve e, sürekli sorun yaşayan aileler var burada. Yabancılığın verdiği sorunlar, geçim sıkıntısı, e, işte bu şekilde sorunların içerisinde kendimi buldum. Sorunları ne şekilde çözebilirim diye düşünürken çocukların işte sadaka olayı, sokaklarda çalışma olaylarına şahit oldum. Bu masumiyetlerinin ileri bu, bu şekil, bu şartlarda ne şekilde şekillenecekleri beni çok etkiledi. İleriki yaşamlarında ben onları ne şekilde göreceğim diye düşünmeye başladım. Temizlik konusu olsun, dil konusu olsun, bir sürü problemleri var. Bunları ne şekilde çözeceğim derken sunumu e, hazırlamak amacıyla bir hocama fotoğrafları götürdüm. Fotoğraflardan bir sergi açacağımı söyledi. Bunlardan bir sergi açabilirsin ve onun ondan gelen gelirle çocuklara yardım edersin fikri ortaya çıktı. Ve bu şekilde e, sergi fikri doğmuş oldu.
Abla bu niye dönüyor dönüyor?
Mahallede e, iki yıldan beri ara ara çekmiş olduğum fotoğraflarda genellikle e, estetik kaygılarla çekmiş olduğum fotoğraflar. Onları böyle çok e, elimden geldiğince sadaka olayında çekmek istemedim hiçbir zaman. Çünkü beni rastladıklarında utanıp başlarını eğiyordular. O anlamda hiç o şekil çekmemeye çalıştım. Varsa da çok az kadrajım vardır. Genellikle böyle doğal hallerinde çekmeye çalıştım. Yaşamlarında, yaşantıların doğaçlama olarak çekmeye, anlatmaya çalıştım fotoğraflarımda. Şu mahallede iki yıl boyunca özellikle şu sokakta gözlemlediğim, dikkatimi çeken kendimce olayları kadrajladım. Günlük yaşantıları, mutlulukları, hüzünleri. Ben o masumiyetin yaşamasını, korunmasını istiyorum. Bu çocukların okumasını istiyorum. Suriyelilere biz Türk, bizim yani buranın yerli insanların bakışı biraz olumsuz. Aslında içlerine girdiğin zaman on, onların da hayalleri var, onların da hüzünleri, acıları aynı bizim gibi. Hiç değişen bir şey yok. Aynı şekilde gülüp ağlıyoruz. Onların bu e, olumsuz yargıyı biraz kırmak istiyorum. İnsanların bakış açısı değişsin istiyorum. Ön yargılı, ön yargılı olmamamız gerektiğini düşünüyorum. Özellikle çocuklara, onları biz istediğimiz gibi şekillendirebiliriz diye düşünüyorum. Bu amaçla böyle bir sergi açmayı ve onun geliriyle de çocukların okuma, okul masraflarına katkıda bulunmayı istiyorum.